Ayşe Merve.
Arkadaşlar merhaba, biz dondurma yapacağız. Bakın işte burada.
Hayır, biz dondurmamızı yaptık zaten. Dondurmamız burada. Bugün biz shake yapıyoruz.
Dondurma!
Milkshake yapıyoruz, milkshake.
Dondurma yapıyoruz.
Tamam. İçine de dondurma koyacağız tabii ki.
Bakayım işte burada.
Evet.
Evet, bakayım işte burada.
Tamam anneciğim, onu şimdi çalıştırmayalım. Şimdi istersen başlayalım. Başlayalım mı?
Ben başlayalım. Başlayalım.
Ne yapıyorsun sen?
Dondurma. Anne bak.
Oo, kocaman bir çilek.
Tadına bakayım.
Bakma istersen anneciğim, tek başına yemeyeceksin çünkü onu.
Bakın. Tadına bakacağım. He?
Tamam.
Güzelmiş. Anladım.
Çünkü çok büyük. Biraz sıkıştıra sıkıştıra gönder. Bastır üstünden. Hı.
Aa, bu koyuldu bile.
Evet.
Çok olmuş ya. Ay, alamadım. Ay. Hem güçlüyüm hem de çok güçlüyüm, değil mi?
Evet, çok güçlüsün, evet.
Taşta değil mi?
Hayır hayır, sakın çalıştırma. Önce bunu kapatmamız gerekiyor. Kapat bunu.
Tamam. Ay.
İstersen ben çalıştırayım, sen bir dakika. Sen nasıl döndüğünü izle buradan.
Hayır, hayır, olmaz, olmaz.
Nasıl kesildiğini.
Ben
Peki sen bilirsin.
yapayım mı?
Yap.
2, 3, 5. Ya, yiyor muyum?
İkisinden birine basacaksın. İkisini aynı anda basma.
Ben çalışıyorum.
Her yer çilek koktu. O kadar güzel koktu ki çilek. Değil mi Ayşe? Çilek çok güzel koktu. Tamam. Şimdi o zaman dondurma.
Hayır, yapacağım ben.
Tamam anneciğim, yine yapacaksın. Yine yapacaksın. Tekrar yapacağız zaten. Dondurmayı da koyalım. Çok mu eğlenceli?
Evet. Yapayım da.
Tamam, şimdi dondurmamızı da koyalım.
Daha yapayım daha.
Dondurmamızı da koyduktan sonra yapacağız zaten Ayşe.
Tamam.
Dondurmamız erimesin.
Ben koyacağım.
Soğuk olması lazım bunun.
Ben koyacağım.
Tamam, koy hadi.
Tamam, koyacağım. Nasıl koyacağım?
Kaşıkla koy. İstersen yardım edebilirim.
Kabuklu var bunun. Full kaldı, o da içeyim mi?
Evet. İç bari. Güzel mi?
Aha. Sen iç. Güzel mi?
Çok güzel.
Ama ben kaçıp onları
Sütü de koy. Al.
içeyim. Bunu bitireyim bunu. Güzelmiş.
Öyle mi? Kim yaptı o dondurmayı? Sen mi yaptın yoksa?
Evet ben. Sen de iç. Ben de.
Tamam. Biraz milkshake'e de yer kalsın bence.
<laughs>
Tamam anneciğim, hadi sütümüzü de koyalım, milkshake'imizi karıştıralım artık.
Koyayım.
Bakalım dökmeden koyabilecek misin?
Koyuyorum.
Ay, çok güzel koyuyorsun. Hiç dökmedin daha. Alttan ne oluyor?
Ama
Alttan da beyaz beyaz karıştı. Kırmızı beyaz karıştı. Tamam yeter anneciğim, yeter.
onu ben koyacağım. Onu ben koyacağım.
Ay pardon.
Sen değil. Hayır, ben koyacağım.
Tamam hadi.
Ay. Ne oldu?
Bir çevir, ters çevir. Hı, öyle. Hayır o kadar değil.
Ya.
Şöyle ters çevir yani. Yine mi olmadı? Deminki doğruymuş aslında Ayşe. Bu doğruymuş böylesi.
Ya, bak bak anne. Çok güzel.
Evet çok güzel. Bir sürü milkshake'imiz oldu Ayşe. Değil mi? Bir sürü milkshake'imiz oldu.
Evet.
Biraz daha karıştır. Gel bak şu yüksek hızda çalıştıralım. Bitirelim.
Ay. Alayım mı?
Oradan mı yiyeceksin Ayşe?
<laughs>
Hayır. Oradan yenmez.
Şimdi bunu
Hayır.
bardaklara koymamız gerekiyor. Artık soğumadan, ısınmadan içmemiz lazım ama anneciğim.
Yapayım da.
Bunun soğuk içilmesi gerekiyor.
Daha olmadı.
Hatta içine buz da koyulması gerekiyor ama biz koymadık buz. Buz koymadığımız için
Daha olmadı. Daha olmadı.
bence olmuştur. Bunu içelim, bir daha yaparız.
Olmadı. Olmamış. Hayır.
Bunu içelim, bir de limonlu yaparız belki. Hı?
Hayır.
Limonlu dondurmamız da var. Belki bir de limonlu yaparız.
Daha yeter değil.
Bak bunu bir bardaklara koyalım. Onunla, bu içelim, ondan sonra tekrar yapalım, tamam mı?
Yeter değil ki.
Dur bak, bardakları hazırlayalım. Evet arkadaşlar.
Evet.
Milkshake'imiz bu. Bir sürü milkshake oldu sadece 3 su bardağı sütle.
Döküyorum ben. Dökeyim mi? Dökeyim mi?
Hayır, ben dökeceğim bunu. Sen içeceksin, ben dökeceğim. Hem bu var, bu 1 litre, bir de bu var.
Hadi dök dök.
Bir sürü, çünkü dondurma da çok fazla koyduk içine.
Ama bu da çideski.
Bardağımızı da böyle süsledik. Bakın.
Hadi hadi iç iç. Ben içeyim içeyim. Doldu hadi hadi doldu.
<laughs> Ayşe bir sakin olur musun?
Hadi hadi.
Tamam, elimi tutma. Elimi tuttuğun zaman dolduramıyorum. Sayalım. Ay dökersem. <laughs> 1, 2, hadi.
2, 3.
Oo, oo. Vay Ayşe. Anneciğim onu çok şey yapma. İç istersen biraz. Azalsın.
Açılmıyor.
Neden içemedin? Çünkü bu el salı pipet çok ince. Dur ben sana normal pipet vereyim. Beğendin mi?
Ya ben çok beğendim.
Öyle mi?
Arkadaşlar ben çok beğendim.
Evet arkadaşlar, siz de eğer isterseniz evde milkshake yapabilirsiniz. Süt, dondurma ve çilekle yaptık biz. İsterseniz siz farklı meyveler kullanabilirsiniz.
Bye bye arkadaşlar.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımıza like atmayı unutmayın.
Bir aramızda arkada unutmayın. Gidelim.